TRT Spor. Okan Kocuk'tan Galatasaray'a veda. Galatasaray ile sözleşmesi sona eren 27 yaşındaki file bekçisi Okan Kocuk, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla sarı-kırmızılı takıma veda etti. Galatasaray'da Kocuk için teşekkür mesajı yayımladı. Spor Toto Süper Lig'de sezonu şampiyon olarak tamamlayan Galatasaray'da mukavelesi biten başarılı kaleci Okan Kocuk, takımdan ayrıldığını açıkladı. Sosyal medya hesabından bir veda mesajı paylaşan 27 yaşındaki eldiven, Galatasaray forması giymek, büyük Galatasaray taraftarının önünde oynamak, bu büyük kulüple şampiyonluk yaşamak çok özeldi ve hep çok özel kalacak. Evimizde, deplasmanda, her şartta, her anda, sonuç ne olursa olsun bizi var gücüyle destekleyen büyük Galatasaray taraftarına hissettirdikleri her şey için teşekkür ederim. Tüm başkanlarıma, çalıştığım tüm teknik direktörlerime ve teknik ekiplere gelişimime sağladıkları katkılar için minnettarım. Kocaman bir ailenin parçası olduğum için ve birbirinden değerli sporcularla çalıştığım için kendimi çok şanslı hissediyorum. Anlı şanlı Galatasaray formasını birlikte terlettiğim tüm kardeşlerime her şey için teşekkür ediyorum. Ayrılıklar da sevdaya dahil. Sarı kırmızılı forma altında geçirdiğim bu güzel zamanlara şimdilik bir nokta koyuyorum. Yolculuğumda yeni bir başlangıç yapma zamanı. Haklarınızı helal edin, hoşça kalın, ifadelerini kullandı. Galatasaray'ın, 2019-2020 sezonu başında Bursaspor'dan transfer ettiği Okan Kocuk, Sarı Kırmızılılar'da 3 sezonda toplam 29 resmi maçta forma giydi. Galatasaray'dan Kocuk'a teşekkür. Bu arada Galatasaray Kulübü de sözleşmesi sona eren kaleci Okan Kocuk için teşekkür mesajı yayımladı. Kulübün sosyal medya hesabından paylaşılan mesajda, Galatasaray çatısı altında yaşadığımız tüm başarılardaki katkın ve emeğin için teşekkür ediyoruz Okan. Bundan sonraki geleceğinde ve kariyerinde başarılar diliyoruz, denildi. Galatasaray çatısı altında yaşadığımız tüm başarılardaki katkın ve emeğin için teşekkür ediyoruz Okan. Kırmızı kalp, bundan sonraki geleceğinde ve kariyerinde başarılar diliyoruz. Soru işareti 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 soru işareti. pic.twitter.com/8nga4bhf. Anlık Galatasaray haberleri GS Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.